Norden'ın anlamını da altına ben yazayım. Kuzey dokuz yüz bir. İlk bağlantıyı kopararak Bismillah diyerek açıyorum.
Hadi hayırlı olsun.
iki, üç, dört, Beşinciyle sen aç Berkay Usta. Kamerayı elime alayım ben. Ve beşincisi de açıldı. Hadi bakalım, bismillah. Bravo. Evet. Üst tarafı çıkarıldı. Şöyle üstten göstereyim. Birazdan bütün detayları göstereceğiz zaten. üç, iki, bir, kaldır. Ve Kuzey'in oğlu Norden dokuz yüz bir. Türkiye'de iki bin yirmi iki model, iki senedir beklediğimiz model, nihayet kutusunu açtık. Birazdan montajı yapılacak ve özelliklerini de size anlatacağım. Yani sadece kutusunun dışını bile çıkardığımızda ne kadar güzel görünen bir motosiklet olduğu böyle renklerinden, tasarımından belli. Şöyle ön farını göstereyim direkt size. Sis farları da bu arada entegre geliyormuş direkt. Üzerinde standart geliyor ve çok güzel yerleştirmişler sis farlarını. Ve söz Berkay Usta'da. Buyurun Berkay Usta. Evet, şimdi Berkay Usta kutusunun içerisinde böyle ayrı bir kutu olarak gelmiş olan, büyük ihtimalle camı, başka nesi vardır bunun içinde, aynaları vardır.
Aynısı vardır.
Değil mi?
Hı hı. El korumaları var.
Aküsü de olabilir. Elcik korumalarda evet, kutunun içerisinde onu ayrı koymuşlar. Zaten çok büyük montaj yapılacak bir şey yok. Gidon takılacak ve şu aparatlar takıldıktan sonra aküyle birlikte aktif hale gelecek. Şöyle selesi de dikkatimi çekti. Böyle nubuk deri bir sele yapmışlar. Hakikaten kaliteli görünüyor. Yanlar deri. Şu yeşili zaten çok albenili görünüyor. Antrasit renkli, böyle gri'nin böyle güzel bir boya tasarımı yapmışlar. Şuralarda piyano bilek. Direkt hani dikkatimi çeken yönlerinden bir tanesi Scorpion Rally S T R lastiklerle geliyor. yüz ellilik bir lastik var arkasında ve Rally S T R'ler hakikaten çok güzel lastiklerdir. Hem arazi ihtiyaçlarını karşılar hem de yolda, yani şu dişlerin kalınlığına bakmayın. Yolda öyle ses yapan, çok böyle dişleri hissettiren bir lastik değildir. Ee, çok sevdiğim bir lastik. Bunlar standart olarak geliyor. Arka maşayı görüyorsunuz. K T M'nin bu sekiz doksanlarındaki maşayla hemen hemen aynı. Zaten şasisi de, e, motor bloğu da sekiz doksanla aynı ama tasarım olarak şöyle baktığınızda K T M'nin daha önce var olan bir versiyonu vardı. Adventure versiyonu. dokuz doksan Adventure. Ona çok benziyor tasarım olarak ama Husqvarna'nın o ilginç, enteresan tasarımı var ya, şuradaki motorlarda var. Mesela Vitpilen yedi yüz bir bu. O tasarımla gerçekten çok güzel, çok albenili görünüyor. yirmi bir inçlik ön lastiğimiz tel jantlı. Tubeless'tır büyük ihtimalle. Değil mi Berkay Usta? sekiz doksanlı tubeless mıydı? Tubeless, yani iç lastiği olmayan, şambiyersiz bir lastik sistemi var. İçeride bir iç çamurluk gördüm. Amortisör koruma. Amortisörü hatta üzerine bir koruma daha koymuşlar şuraya.
Buradan da ayarlanabiliyor preload ayarları, ön yüklemesi. Yani yumuşaklık, sertlik ayarı buradan elle manuel olarak yapılıyor. Elektronik süspansiyon yok. Şu Norden dokuz yüz bir yazısı güzel. Ama bunu biraz böyle sticker gibi yapmışlar. Üzerinde vernik yok. O dikkatimi çekti. İyi ve kötü yönlerini, beğendiğim beğenmediğim her yönünü size göstereceğim. Berkay Usta şimdi gidonu takmak üzere yerini hazırlıyor. Kontrol tuşlarını da kısacık göstereyim. K T M'nin standart bildiğimiz kontrol tuşları. Cruise kontrolü ve birazdan da gösterge panelini gösteririm. Nasıl bir grafik var içerisinde. Şu farın detaylarına bakar mısınız? Şurası tamamen böyle gündüz farı, D R L. İçerisi L E D, uzun kısa. Sis farları çok hoşuma gitti. En çok beğendiğim yönü sis farları oldu çünkü şeye monte etmişler. Yani, e, grenajın içerisinde entegre. Şuradan böyle bir hava girişleri var. Bunlar çok güzel. Bu yazın çok işe yarayacaktır ama kışın üşümemize de sebep olabilir. Bunu kullanırken ancak anla-, anlayabiliriz. Sinyaller evet çok güzel. L E D sinyaller. Bunlar bir de kayarsa eğer böyle vızıt vızıt diye, ki değildir. üç tane çünkü tekli L E D şeyi var. Ama yine de görsel olarak da çok güzel. Ha, şuralar gevşek. Ya da oynasın diye mi yapmışlar? Şuna bakayım. Bu da gevşek. Büyük ihtimalle sıkılacak bunlar. Hangi arada taktın ya Berkay Usta? Hemen de geçirmişsin. Vallahi helal olsun ya. Bu arada anahtarlı çalıştırma. Keyless Go yok. Anahtarsız çalıştırma yok. Evet, Berkay Usta orayı sıkıyor. Sallanan yeri. İşe yarıyor mu? Yok, bunu bilerek gevşek bırakmışlar abi.
Yaramadı. Bunu büyük bir ihtimalle cam geliyor olabilir.
Ha, cam geldiği zaman sabitleniyor olabilir. Bunu göreceğiz bakalım, merak ettim. Bu böyle sallanan bir şey mi? Yoksa böyle sabit, sabitlenecekler mi?
Bunu ben de çok merak ettim.
Ee, Berkay Usta da çok merak ettim diyor. Bak göreceğiz. Ön camımız.
Şuraya geleceği için o yüzden civatayı yumuşat.
Ha, camla birlikte burası sabitleniyor. Hemen hemen abi kötüledik. Hemen Husqvarna Norden dokuz yüz bir burası sallanıyor dedik ya. Ne kadar kötü insanlarız. <laughs> Tabii burada bir de ünlü fenomen var. Tuna kardeşim.
Selamlar.
Hesabın adı neydi Tuna?
Konar Göçer.
Konar Göçer. Tuna binlerce kilometre yurt içi yurt dışı seyahatlerde bulunan bir arkadaşımız. Fenomendir kendisi. Konar Göçer hesabından takip edebilirsiniz.
Tanıyorsunuz zaten.
Husqvarna'da da çalışan, ee, gönül vermiş, Husqvarna'ya gönül vermiş arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Husqvarna aşığı.
Rezervuarlar çok güzel. Tas- bunlar da tasarım yani. Hani böyle dümdüz böyle kötü bir rezervuar koymamışlar buraya. Yine aynı şekilde ön fren maneti de ayarlanabilir. Ayarlanabilir süspansiyonlar. Elektronik değil ama manuel olarak ayarlanabiliyor. Şunlar çok hoşuma gitmedi. Şunlar keşke siyah boyanmış olsaydı, siyah olsaydı. Biraz bu hani kalitesizlik gibi gö- görüyorum her motorda bunu ama çok da dikkat çekmiyor. Sis farları entegre geldiği için buradaki tuşu da entegre geliyor. Şuradan açıp kapatılıyor sis farı. Başka ne gördüm? yirmi litrelik bir deposu var. Ki K T M'lerin ve no, e, Husqvarna'ların özelliğidir. Yüksek hacimde bile çok az yakma gibi özellikleri vardır. E, aşağı yukarı beş buçuk litreler civarında yakacaktır diye tahmin ediyorum. Belki daha da az bile olabilir bu.
Aynalar şöyle yuvarlak, ön far tasarımıyla uygun olsun diye yuvarlak aynalar koymuşlar. Hemen Berkay Usta takıyor. Berkay, sweatshirt'ün çok güzelmiş bu arada ha.
Teşekkür ederim.
Vallahi Husqvarna'nın renkleri çok güzel abi.
Evet.
Sarı lacivert mi? E, lacivert yeşil mi?
Lacivert yeşil.
Ha, sarı lacivert. <laughs> Fenerbahçeliler sarı lacivert olarak değerlendirebilir. Fenerbahçeli olmayanlar lacivert yeşil olarak değerlendirebilir. Ben bu arada çekim yaparken aynı zamanda Spormoto'nun kendi kameramanı da çekim yapıyor bu kutu açılışını.
İki, bir, gel.
Onu da göstermiş olayım size. Berkay Usta ön camı yerleştirdi. Ön cam da böyle füme, siyaha yakın füme renkli ve tasarımla gerçekten çok uyumlu gibi görünüyor. Yani normalde kullanıcılar böyle cam aldıklarında kendileri füme yaptırmak isterler. Fümesini tercih ederler birçok kullanıcı. Bunda kendisi füme olarak gelmiş zaten. Güzel bir cam. Berkay Usta camı takarken ben de şu e, kalitesinden bahsedeyim. Biraz etrafında dolaştım. Şimdi şu birleşim yerlerini falan siz de dikkat edin lütfen. Birleşim yerlerindeki bu hani sağlamlık ve eşit oranda böyle e, birbiriyle temas ediyor olması. E, işte şuraları, şuradaki birleşim yerleri, yani ek yerleri, montaj yerleri falan hakikaten kaliteli işçilik var gibi görünüyor. Gibi değil yani, kaliteli bir işçilik var. Şu arka stopu göstereyim size. Stop çok güzel. Hemen yanda Vitpilen yedi yüz bir var. Onun stopuna bakacağım. Aynısı mı diye. Evet, aynısı. Vitpilen'de kullandıkları stopu kullanmışlar. Norden dokuz yüz birde. Ve sinyaller gerçekten çok güzel görünüyor abi. Yanarken de çok merak ediyorum nasıl renkleri falan güzel yanıyor mu diye. Harbi güzel. Başka ha deposundan bahsedeyim. yirmi litre demiştim ya. Aynı sekiz yüz doksan Adventure'da olduğu gibi yanlarda depolar. on litre burada, on litre diğer tarafta. Ama şu dikkatimi çekti. sekiz yüz doksanda çok bariz belli deponun yanlarda olduğu. Yani aşağıda böyle hani ben şey diyordum, erkek testisi gibi yanlarda diyordum ya. Bunda öyle değil abi. Görseli çok güzel ayarlanmış. Yani sanki böyle grenaj parçası gibi görünüyor. Böyle depo gibi değil. Onu güzel yerleştirmişler oraya. Hani işçilik güzel diyorum ya. Düşünmüşler üzerinde yani. Tasarım olarak epey çalışmışlar gibi görünüyor. Cam oynayamıyor değil mi? Sabit.
Hı hı.
Burada da elcik korumaları hazırlıyor Berkay Usta. Şöyle bir göstereyim Berkay.
Tabii.
Üzerinde böyle Husqvarna'yı yazmışlar. Çok güzel. Dijital işlemişler. Elcik korumalar güzel abi. Evet, elcik korumayı yerine yerleştirdi. Nasıl görünecek bakalım. Çift taraftan bağlantılı mı?
Hı hı.
Ha, şuradan gidondan da bağlantısı var.
Gidondan da bağlanıyor.
Sağlam olsun hesabı.
Aynen.
Böyle oynamasın diye aşağı yukarı.
Ve piyano bilek. Hani olur ya, arazide falan bu motoru düşürürseniz bunu değiştirmeniz gerekir diye tahmin ediyorum. Bu çok çok kolay çizilecektir.
Koltuğu uzun yol sürüşleri için konforlu tasarlanmış.
Bu girişleri şöyle yönlendirmişler. Sürücüye çok gelmesin diye galiba şöyle çapraz şuraya doğru almışlar rüzgar girişlerini. Yani yazın çok işe yarayacaktır da kışın yol yapanlar için burayı kapatmak gerekebilir belki diye düşündürdü bana. Gidon amortisörü de var. Onu da göstereyim. Zaten K T M'lerde, Husqvarna'larda standart geliyor. Kafa sallamasını önlemek amacıyla. Bu da far ayarıymış. Doğru bilmişim. Berkay Usta söyledi. Evet, şimdi Berkay Usta ön gergileri de gevşettikten sonra motor artık karaya basmaya hazır hale geliyor. Evet, çok zaten kastırmamışlar süspansiyonları. Evet, hazır mıyız?
Geriye çek. Hazırız.
Hadi bakalım.
Geriye doğru açarız.
Ve Husqvarna Norden dokuz yüz bir Spormoto mağazasında karaya ayak, arka teker bastı, ön teker de karaya bastı. Yan sehpa açıldı. Birazdan da gerçekten karaya, toprağa ayak basacak. Yani fotoğraflarda, videolarda gördüğümüz kadarıyla hani çok güzel makine yapmışlar falan diyorduk ya. Gerçi ben ilk konsept versiyonunu da canlı olarak görmüştüm. Ee, hakikaten görseli o fotoğraflardaki kadar güzel. Yani bu, hani kalitesi, işçiliği falan da güzel olduğu için tabii. E, görsel olarak da gerçekten yakından baktığınızda gerçekten güzel görünüyor. iki bin yirmi iki Norden dokuz yüz birin ilk üzerine binen kullanıcı ben oluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Oo. Sele yüksek. seksen beş ile seksen yedi santim arasındaymış ama şu anda galiba seksen beştir diye tahmin ediyorum. Ya ben ayak uçlarını bir seksen boyundaki bir adam ayak uçlarıyla basabiliyor. Ama hani şeyin de esnek olduğunu söyleyebilirim rahat. Ee, süspansiyonlar esnek. Hani rally konseptinde bir motor. Africa Twin'le kıyaslayabiliriz belki. Africa Twin bin yüzle. Güzel. Bir şey dikkatimi çekti. Orta sehpası yok. O standart olarak gelmiyor. Bir orta sehpa ayarlamak gerekecektir. Buyurun size eksi bir yön. Evet, Norden dokuz yüz birimiz hazır. Birazdan servise götürecek. Akü ve diğer donanımları takmak üzere. E, lifte kaldırması gerekiyor. Karter muhafızı da takacak galiba Berkay Usta.
Evet.
O kutunun içinden o da çıkmış. Bu arada ben size mağazadan bahsedeyim kısacık. Husqvarna mağazası daha çok böyle, e, enduro cross ağırlıklı bir marka olarak biliyoruz ama hani Svartpilen modellerini bilirsiniz. Svartpilen iki yüz elli, burada dört yüz bir modeli var. Şurada Vitpilen'in yedi yüz biri var. Ve, e, özellikle şunları göstereyim size. Benim çok dikkatimi çekti. Çok hoşuma gitti. Şu botları mesela hiç böyle bir renk bot, böyle bir tasarım görmemiştim. C diye ürettirilmiş Husqvarna için. Şurada pantolonları, şu montlarına bayıldım. Abi çok güzel tasarım. Hani motorları gibi kıyafetleri de tasarım kıyafetler. Şu pantolonla şu mont çok uyumlu olur. Bu Norden'a da çok yakışır diye düşünüyorum. Bir tek mont pantolon değil, sweatshirtleri falan var. Şöyle. İçlikler var. Ee, şu, şöyle içlikler var. İçlik giyen adam da Devamını biliyorsunuz. Bu body armor'lar var. Böyle polarlı içlikleri var. Body armor'ları farklı renkleri var. Bu içeri giyilen, bu enduro sürüş sırasında giyilen koruyucu, e, şeyleri var. Nedir bunun adı? Don demeyeyim ona da. İşte şortları var. Yağmurluğu var. İlginç. Şöyle bir yağmurluğu var abi. Hani fiyatına bakayım merak ettim ama fiyatlarını da yazmamışlar. Büyük ihtimalle sitelerinde yazıyordur. Şöyle yelekleri var. Şöyle gömlekleri var. Şapkaları var. Başka tasarımda montları var. Şurada eldivenleri, kaskları falan var. Şurada bir kaskı vardı, onu göstereyim size.
Ben de çocuğa büyük
Şurada şöyle bir takım var.
müşteri var şimdi.
Tam bir endurocu takımı. Şurada bir sweatshirt'ü var. Başka sweatshirt'leri var. Hatta gözlükleri var abi bak. Ya harbiden güzel gözlükler. Şöyle bir takayım bakayım. Nasıl? Yakıştı mı? <laughs> Ya fiyatlarını şimdi bilemiyorum. Bu ara dolar euro kuru biliyorsunuz çok hareketli. O yüzden bir fiyat versem şey olacak. Yani yanlış çıkacak büyük ihtimalle. O yüzden fiyatlarını internet sitesinden bakın. Yani söylemek istediğim sadece motorları tasarım değil. Bütün bu kıyafetleri, ekipmanları da tasarım. Dikkatimi şu çekti. Bunların bu koruma yerleri falan, şuraları falan dikkat ettim. Koruma cepleri yok. Yani bu tamamen günlük kullanımlı bir mont gibi de değerlendirilebilir. Diyeceksiniz ki koruma olmadan nasıl kullanacağım? İşte şu body armor'lar, şu şortlar, korumalı şortlar, işte ayrıca satın alacağınız ekipmanlarla birlikte hani korumalı motosiklet kıyafeti haline getirebiliyorsunuz. Bu açıdan güzel. Husqvarna hakikaten tasarım olarak çok iyi. Bir de şurada bir şey daha dikkatimi çekti, onu da göstereyim size. Şunu ilk gördüğümde ben acaba bu ne dedim ya? Bu suluk mu dedim acaba? Hani nere, neye takılıyor bu motosikletlerde? Hani dedim ya enduro, cross tarzı motorları daha aslında biliniyor, meşhur diye. Bu gidona takılıyormuş abi. Hani enduro motorlarda gidonda şurada bir crossbar olur ya. Arazide hoplayıp zıplarken kafan buraya çarptığında bu bir korumaymış. Hava yastığı aslında bu. Böyle bir aparatı var mesela. Bunu düşünmüşler, güzel. Burada da yine bütün bu manetleri, korumaları, dişlileri, egzozu, işte koruma setleri, mesnetler, çantalar vesaire bir sürü böyle ekipmanı var. Yani Husqvarna böyle hani bizim ülkemizde sadece arazi enduro olarak biliniyor. Çok böyle ekipmanı yoktur. Ee, işte çok fazla modeli yoktur diye biliniyor ama değil aslında. Dünyada meşhur bir marka, çok da fazla böyle motosiklet sınıfında ürünleri olan, geniş yelpazesi olan bir marka. Niye verdim bu bilgiyi? Bilin diye verdim. Evet, artık kalan işlemlerin yapılması için servisten indiriliyor. Pardon, mağazadan indiriliyor, servise götürülüyor. Evet, Norden dokuz yüz bir. Abi dışarıda da çok güzel görünüyor ya. Vallahi maşallah. Kanka nasıl hafifliği falan, dengesi?
sekiz yüz doksandan daha hafif geldi bana.
Rahat değil mi? Şu zaten depoların yana alınması büyük oranda dengesini etkilemiş ama ben de az önce üzerine bindim. Hakikaten çok kolay bir motor gibi hissettirdi bana.
Evet, liftimize geldi. Şöyle alttan da görelim bu sayede yükselmişken. Az önce Sabri Usta baktı. sekiz doksanla hemen hemen her şeyinin aynı olduğundan bahsetti. Sadece görsel olarak farklılıklar var. Yani şasisi aynı, motoru aynı, bütün bu arka maşa falan aynı. Ee, hemen yanında R var. sekiz doksan Adventure R var. Bununla hemen hemen özellikleri aynı ama farkındaysanız bu sekiz doksan Adventure R'da bu yan depo çok böyle bariz, keskin bir şekilde belli. Yani onun orada bir şey olduğu belli. Bir de bunu göstereyim size, bakın. Bu sanki bir motorun bir parçası, grenajı gibi görünüyor bunda. Yani bu tasarım olarak, işçilik olarak hakikaten üzerinde çok düşünülmüş abi. Çok düşünülmüş ve çok güzel olmuş bence. Çünkü sekiz doksandaki bu yedi doksandaki bu yandardaki depo pek birçok kullanıcı aslında çok da sevmiyor ama hani hem denge açısından hem de yere düştüğünde koruma açısından gerçekten işlevsel bu. Hakikaten koruyor motoru. Teknik veri olarak da şunları vereyim. yüz beş beygir, yüz Newton metre. Yani aşağı yukarı bin yüz Africa Twin var ya, onunla hemen hemen aynı özelliklere sahip ama motor hacmi sekiz yüz doksan dokuz C C diye hatırlıyorum. Öyledir sekiz yüz doksan Adventure'da. Ee, yani özellikler güzel. Hafiflik olarak da denge olarak az önce biraz oturdum, bir böyle sağa sol evirip çevirdim falan, çok iyi hissettiriyor. Yani çok kıvrak bir makine gibi görünüyor. Kullanması da çok keyifli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu sis farları entegre geliyor demiştik ya. Bakın hemen altında şöyle ışık vereyim biraz. Sis farı ayar kolu koymuşlar. Alyanlı, yıldız tornavidalı. Yani sis farının yönünü ayarlayabiliyorsunuz burada. Yani onu düşünmüşler, bu güzel. Üst tarafta da farın ayarı var. O ayarlamalar güzel. Radyatör dikkatimi çekti. Ee, radyatör tamamen full. Yani yanlarda değil. Yani eski sistem diyelim bunu artık. Çünkü artık bütün yeni motorlar tamamen böyle yanlara alıyor. Sürücüye sıcaklık vermesin diye. Bunda ortada büyük devasa bir radyatör var, soğutma sistemi. Ama çıkış noktalarına baktığımızda böyle sürücüden uzak olsun diye, e, sürücüyle sürücü ısıtmasın diye böyle yanlara vermişler çıkış noktalarını. Yani ne, ne derecede ısınıyor, ısıyı sürücüye ne derecede veriyor şu anda bilemiyorum tabii test etmeden. Ama çok da böyle ısınmayacakmış gibi, sürücüye vermeyecekmiş gibi de görünüyor. Egzoz tasarımı çok güzel. Egzozu Husqvarna markalı. Böyle Akrapovic gibi görünüyor ama Husqvarna markalı. Şuna, şu dokuz yüz bir var ya şu. Ona şuradan baktığınızda <laughs> ne gibi görünüyor? yüz altı gibi. <laughs> Peugeot yüz altı gibi görünüyor. Orada bir şey olmuş. Yani hata demeyelim buna da. Onu düşünmemişler galiba. Bakın. yüz altı. Hop.
dokuz yüz bir. <laughs> Ha, Quick Shifter standart olarak gelmiyor ama yine bu tek pek demeyeyim de bunun kendi paketi var. O paket içerisinde satın aldığınızda aktif hale getirebiliyormuşsunuz. Şu yanlar yine aynı sekiz doksanlarda olduğu gibi çıkıyor. Bunun içerisinde avadanlık setinizi koyabileceğiniz yerler var. Ha, bu arada çantası, uzun camı, bu soft çantaları, aksesuarları da e, yoldaymış, geliyormuş. Yani hepsi e, tanıtımında gösterilen bütün aksesuarları, donanımları gelecekmiş. Evet, karter muhafazamızı getirdi Berkay Usta. Şimdi yerine yerleştirecek. Ama karter muhafaza sadece o kadar değilmiş. Yan panelleri de var. Onları da takacak. Ta şu arkaya kadar uzanıyor bakın. Dikkat edin. Ta buraya kadar geliyor. Motorun yarısını geçiyor. Arka tekere kadar geliyor. Uzun bir karter muhafazası var. Ekstra yan plastik parçaları var. Onları merak ettim. Nasıl bir görseli olacak? Şu, şuraya mı takılacak Berkay?
Hı hı, evet. Buraya geçiyor.
Ha. Ha, öyle mi?
Hı hı. Buraya geçiyor. Üzerine ekstradan bir cover daha var kapağı.
Ha, üzerinde kapağı var ayrıca. O zaman bu koruma demiri gibi görev görür abi.
Tabii.
Zaten şunlar depolar oldukça sağlam. Bu kırılmaz bir depo değil mi?
Sağlam. Kırılmaz. Hı hı.
Yani koruma demiri görevi zaten görüyordu. Bir de onunla buna zarar gelmesin diye onu koruma demirini korumuşlar.
Görüyor. Bir de üzerine bu var. Hı. Bir de bunun üzerine metal koruma kapak yapmışlar.
<laughs> Ha, süper, o güzel abi. Kapağını da getirdi Berkay Usta. Ha, tamam, böyle daha güzel ciks görünüyor. Şöyle şu taraftan da göstereyim. Aa, güzel oldu. Evet, karter muhafazamız da takıldı. Şimdi liften indirecek. Aküsünün kutup başlarını aktif hale getirecek. Ve sesini duyabileceğiz. Ve gösterge panelini de tabii ki böyle özelliklerini gösterebileceğim. Evet, diagnostik cihazımız şurada. Şimdi aküsünü görelim. Bakalım aküyü nereye koymuşlar. Bir avadanlık seti var mı diye bakıyorum. Bir set çıkmadı.
Set kutusundadır.
Ha, kutusunda. Aküsü şu deponun altında. Şurada.
Akü burada.
Şuraya koymuşlar. Güzel, ulaşılabilir.
Ama tabii bunun kutup başları üzerine geliyor. Marş otomatiğin soketi sökük geliyor.
Ha, kutup başı da hazır. Sadece soketini takıyorsun.
Evet. Hı hı.
Ha, güzelmiş. Ama bu aküyü abi buradan çıkarmak zordur ya. Granajı sökmek gerekir herhalde. Ha? Değil mi? Şunu buradan nasıl alacaksın?
Tabii şu granaj alıyoruz yani. Hı hı.
Ha, bu şekilde. Ha, tamam.
Parça gelmiyor.
Tamam, buradan çıkarılır abi kolaylıkla. Evet, diagnostik işlemi bitti. Akü aktif hale getirildi. Transport moddan çıkarıldı. Şimdi Berkay Usta bir, bir litre kadar. Kaç litre?
İki.
iki litre kadar benzin ekliyor. Şimdi ilk marşı yapacağız birazdan. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Benzin çeksin, pompalasın mı?
Evet, bu arada bir teknik gösterelim. Enjeksiyonu birkaç kez açıp kapatıyor ki benzin pompalasın diye. Enjeksiyondan. Evet. Hayırlı olsun. Çalıştırdık. Tıpkı sekiz doksan gibi bir sesi var şu anda. Ya birebir aynısı. Zaten farklısını beklemek de doğru olmaz. Zaten sekiz doksan bloğu var çünkü. Bu alt devirlerinde çalışırken çok sakin, sessiz. Böyle güçlendikçe, har har yaptıkça böyle aslan sesi, kükreme sesi gibi bir ses geliyor. Onu birazdan bu pompalama işlemi bitsin. Biraz motor ısınsın. Birazdan gösteririz. Dörtlü yok mu? Dörtlü yok. Evet, dörtleri yok abi. Ya flaşörleri yok. Şu sağ sinyal verdim. Sinyaller şöyle. Üç tanesi yanıyor. Böyle kayar sinyal alsaymış çok güzel olurmuş dedirtti ama şöyle görseline bakalım. Dumanlar çıkıyor şu anda. Tabii motor bloğu ilk kez çalıştığı için şimdi o üzerindeki o şeyleri yakıyor. Evet. Bravo. Aynı sekiz doksan abi. Gaz verdikçe kükrüyor. Alt devirlerinde bu nasıl bir ses dedirtiyor. Bir de ben vereyim gazı. Vay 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 vay. Evet, bütün işlemler tamamlandı. Artık motorumuz kullanmaya hazır. Teste açılacak ve isterseniz gelip test edebilecekmişsiniz. Son olarak tabii göstermediğim bir yeri var. Oraya göstereyim. Gösterge panelini merak edenler vardır muhakkak. Şöyle kontağı açayım. Ne özellikler var bakalım kısacık. Şöyle açılıyor. Farklı bir gösterge paneli. Yani farklı derken görsel olarak farklı değil ama içindeki grafikler farklı gibi görünüyor. Şöyle set tuşuna bastığımda Motorcycle, Bike Info, Trip Info, Settings gibi dört tane ana menü var. Motorcycle'a girdiğimde Ride Mode dediğimde Street, Rain ve Offroad olmak üzere üç modu var. üç tane sürüş modu var. A B S moda girdiğimizde Road veya Offroad olarak yani arka A B S'yi kapatabiliyoruz. M T C ve M S R kontrolleri standart olarak geliyor. Yani yan slide kontrolü ve traction kontrol standart. Easy Shift dediği Quick Shifter. Açıp kapatabiliyorsunuz isterseniz. Gerek yok kapatmaya. Açık kalsın. Interface dediği nedir? Ee, interface dediğimde no favori, reduced, reduced. Ha, şeyi değiştiriyorsunuz. Gösterge panelinin görselini üç mod olarak değiştirebiliyorsunuz. Hangi modda görüneceğini.
Bike Info'ya girdiğimizde e, Water, ha, su sıcaklığını gösteriyor. Bataryaya girdiğinizde akü voltajını gösteriyor. Full range'e girdiğinizde bir depoyla kaç kilometre yol gidebileceğinizi gösteriyor. Odometresi var, servis verisi var ve warning, uyarı verileri var. Onları silebiliyorsunuz. Trip verileri var. Setting'e girdiğinizde favori atayabiliyorsunuz. E, Quick Selector yapabiliyorsunuz. Yani şuradaki tuşlara isterseniz hızlı atamalar, favoriler atayabiliyorsunuz. Shift Light dediğinizde Shift Light'ın hangi devirde yanmasını istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Saat ayarları, Units'te bu birim ayarları var. Language'de yine Türkçe yoktur büyük ihtimalle. Tabii ki yok. Evet, İngilizce'de kalsın. Heating dediğiniz, dediğinizde aa, elcik ısıtma available. Aa, standart olarak geliyor. Bir dakika. Height Control Unit diyor. Açtım vallahi elcik ısıtmayı. Rider Seat dediğinde ha yok, şu anda açık değil. Onu sonradan ekleyebiliyorsunuz. Yani hem sürücü selesini hem de yolcu selesine ısıtmalı sele tercihinde bulunabiliyorsunuz. Bir de cruise control standart olarak geliyor. Yani bunu sonradan açtırmıyorsunuz. Görsel böyle. Şimdi toparlayayım. Çok uzatmayayım. E, motor çok güzel bir motor. Şurada görmüş olduğunuz sekiz yüz doksan Adventure e, bloğunun aynısını kullanan, şasisinin aynısını kullanan ama tasarım olarak tamamen farklı, tamamen böyle özel bir tasarıma sahip olan bir model. Norden dokuz yüz bir. Hem Adventure hem de Adventure R arasında konumlandırılmış arazi özellikleri olan, yolda da gidebilecek, bütün donanımlarıyla, ekipmanlarıyla seyahat motoru olarak da kullanılabilecek bir versiyon. Yakın zamanda test etme şansım olursa diğer tüm teknik detaylarını, özelliklerini, hissiyatını, dengesini vesaire hepsini tek tek size anlatırım. Bu bölümü burada bitireyim. Norden dokuz yüz bir Türkiye'ye geldi. Hayırlı olsun. Görüşürüz.